Of of, işe gideyim ben.
Aa kanka ne haber ya?
Lan, lan kanka ne yapıyorsun ya, nasılsın?
Kanka ne yapıyorsun ya?
İ- İyiyim. İşe gidiyorum.
Nereye böyle acele acele sabah sabah?
İşe gidiyorum ya. İşe gidiyorum ya. Geç kalacağım.
Ben de gördüm öyle kafa biraz anlarsın yani.
Ha.
Hadi gel beraber gidelim bari ya.
Mehmet'e Mehmet'in ilaç parasını çıkarmam lazım işten ya. Hasta oldu.
Ee, Ben vereyim istersen ya borç.
Yok yok, gerek yok şimdi. Sonra ödeyemem falan.
E, sen bilirsin ya. Ben bari hazır gelmişken buradan bir şeyler alayım.
Sen Ha, tamam, sen bilirsin.
Tamam şöyle. Ben bir steak et aldım. Şunun parasına ben sana hediye böyle yapayım. Hadi görüşürüz.
Ha, eyvallah eyvallah. Ulan ya, bu adamı da seviyorum ha.
Of, içmekten başım ağrıdı ya. Şu Yunus'un arkadaşı Mehmet de ödemedi abi borcunu. Yeter artık, ne kadar borç verdim. İntikamımı alayım bari, başım ağrıyor zaten. Bu nasıl kapı ya? Böyle kapı mı olur? Gebe.
Artık eve gideyim ya. Şu yeni elmas botlar da çok rahatmış. Bakayım gideyim. Mehmet ne yapıyor ya? Lan eve ne olmuş? Oğlum evin yarısı yok lan. Mehmet de yok. Karabaş da yok. Burası lan. Lan o kim? Lan. Lan bu. Lan. Kerem değil mi lan bu? Lan Kerem. Kerem. Kerem.
Aa!
Kerem. Lan lan ben de çok yoruluyorum hızlıca ya. Gel lan buraya. Yakalayamadım. Lan. Gideyim de bir polise haber vereyim ben ya. Çok yoruldum ya. Of. Memur bey, memur bey.
Buyurun.
Ya benim evimi biri darmaduman etmiş ve şey e, lan.
<laughs>
O ses neydi? O ses neydi? Kim var orada? Gel lan buraya.
Ulan ben ne yaptım lan?
Gel buraya.
Bir tutamadım lan o boğazı. Bir tutamadım o boğazı. <laughs>
Of, bunlar çok para tuttu ya. Bu Kerem niye böyle şeyler yapıyor ya? Eve gideyim de düzelteyim evi. Of, çok da yoruldum ya. Buraları böyle kapat. Bak buralar çimlenmiş hep ya. O kadar uzun durdu ki. Lan o Kerem'i bir göreyim var ya. Aptal Kerem. Bir de sabah benle gelmişti ya. Yukarıda delik var mı bakayım? Bayağı var. Bu yetmedi. Şöyle olsun o zaman, yapacak bir şey yok. Ya da bunu böyle alayım da kapı bir işe yarasın. Heh. Yatağımı da koyayım.
Lan burada bir yatak eksik be.
Şu Yunus Bey'i uyandırmam lazım. Yunus Bey, Yunus Bey.
Efendim memur bey, efendim.
Kerem'i yakaladık. Şu an orada. İsterseniz gelin bakın.
Hapishanede mi?
Evet.
Tamam bir geleyim bakayım.
Efendim. Burada.
Lan Kerem. <laughs> Ya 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 hayır ama. Hayır. <laughs>